Merhaba, iyi günler. Bugün sana iPhone veya iPad'inin hangi ağa bağlı olduğunu, yani Wi-Fi mi yoksa mobil veri ağı mı kullandığını nasıl görebileceğini göstereceğim. Bunu bir dakikadan kısa sürede anlatacağım ama lütfen önce kanalımıza abone ol. Tamam, başlayalım. Öncelikle cihazının hangi Wi-Fi ağına bağlı olduğunu görmek için ayarlara giriyoruz. Gördüğün gibi, ayarlar menüsünde Wi-Fi seçeneğinin hemen sağ tarafında bağlı olduğun ağın adı görünecek. Eğer herhangi bir ağa bağlı değilsen, bağlı değil ifadesi çıkacak, tıpkı benim şu anki durumumda olduğu gibi. Bu şekilde cihazının hangi Wi-Fi ağına bağlı olduğunu kolayca görebilirsin. Eğer hangi mobil ağa bağlı olduğunu öğrenmek istiyorsan, hücresel veya mobil servis seçeneğine dokunuyorsun ve burada kullandığın operatörün adı görünecek. Benim durumumda bu Movistar olarak çıkıyor. İşte bu kadar, bu şekilde hem Wi-Fi hem de mobil veri ağının hangisi olduğunu kolayca görebilirsin. Görüşmek üzere, teşekkürler.